Generalim.
Bizim çavuş Spiro'nun dosyasını getirsene bana.
Emredersiniz general.
Geçmedi general. Geçmeyecek. Biz savaşı yönetmiyoruz general. Savaş bizi yönetiyor. Hepimizi yavaş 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 öldürüyor general.
O gün yana yakıla beni aramış olması. Buradaki yırtık sayfa. Kendini burada öldürmüş olması. Bunların hepsi tesadüf değil gibi geliyor bana.
Tanrı tüm askerlerin belasını versin.
Nereye gitmek istersiniz kumandanım?
Eve.
Azize. Azizem, ben sana ne yaptıklarını biliyorum. Öğrendim. Sana bunu onlar yaptı. Yunanlar yaptı sana bunu. Senin de bebeğimizin de başına gelenlerde senin bir suçun yok. Zerre kadar suçun yok. Hepsinden onlar mesul. Azizem, senin utanacak bir şeyin yok. Hiçbir şeyin yok hem de. Azize, Allah rızası için bana ne olur kimin yaptığını söyle. Ha? Allah rızası için. Kurban olayım söyle. Ne olur sana bunu kim yaptı? Bana tek bir kişi söyle. Bir şey söyle ne olur. Yalvarıyorum. Bana bir isim ver. Kim yaptı? Kurbanın olayım ne olur bana söyle kim yaptı bunu sana?
Tecrübelerime göre güzel kadınlar çok ses çıkarırlar.
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Cevdet! Cevdet Allah aşkına.
Miralay'ım, Filipos'un yanındaki kızla konuştum.
Cevdet!
Madem kimin suçlu olduğunu bilmiyoruz o halde hepsi suçludur. Öyle değil mi Yakup?
Cevdet!
Bütün Yunan ordusu bunun bedelini ödeyecek.
Cevdet gözünü seveyim yapma Cevdet ya.
Miralay'ım siz iyi misiniz? Çekil. Miralay'ım. Yakup bırak. Miralay'ım siz kendinizde değilsiniz. Miralay'ım. Çekil!
Yakup! Yakup! Yakup iyi misin Yakup? Cevdet! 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 Cevdet!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.